Evet arkadaşlar, bu hayvancağız evini kaybetmiş, bulduramıyor bir türlü. Sahibi de buldu onu, bereket. Hay. Buldurabilecek mi evi? Buldurabilecek mi evi? He? Kaçmasın. Hadi buradan buldurur mu evi? Hadi inşallah bulur. Yardım edeyim mi? Ben gelirse bu tarafa gene çevireceğim onu. Tamam inşallah. Hadi hoşça kal. Yeni almışlar onu. Evi bulduramıyor bir türlü. Hay. Hay. Ben de koşturarak gittim aldım da. Yok, sütçü gelmiyordu. Arayacağım şimdi. Bakın bakalım civcivler ne yapıyorsunuz be? He? Evet arkadaşlar, yağmurdan sonra böyle dağıldılar. Tepiniyorlar, kaşınıyorlar. Yiyorlar. <laughs> Ay. Yiyin bakalım, yiyin. Gene yağmur başlıyor galiba Merve.
Hepsi de kara. Beyaz yok işte.
Beyaz kaçırdık. Geçen gün alacaktım 3 tane ama kaçırdık ya, hiç sorma.
Kaçar.
<laughs> Eşlemek istiyor onun için.
Allah'ım yarabbim.
<laughs> Bir şey olmaz. Alışık onlar.
Yedi hayvanı.
Sütçüyü kaçıracağız. Bu annen hazırlanana kadar. Merve, bülbülü duyuyor musun? Bülbül sesi nasıl ötüyor? Evet arkadaşlar, bu arkadaşlar piknik yapıyor. <laughs> Merve, bu arkadaşlar piknik yapıyor. <laughs> Gördüğünüz gibi piknik yapmaya gelmişler. Piknik yapıyorlar. Yaptılar piknik. Allah bereket versin. <laughs> Ay. Ay. 2 dakika 30 saniye.
Bizi paylaşma ama kes orasını.
Aa, gene kaçmış hayvan. Eyvah. Bak sokamadı adam onu, biliyor musun? Evet arkadaşlar, bu kaçmış hayvan sahibi bunu. Gel bakayım. Gel sen bana. Gel. Gel canım gel. Hay gene mi geldi dayı? Dur. Gel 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 gel.
Gel. Hoş hoş hoş. Hoş. Hoş hoş. Hoş. Ay. Gel. Gel sen bana canım. <coughs> Gel. Gel canım. Gel bak. Ay Allah. Gel. Evet arkadaşlar, bunu arkadaşlar yeni almış komşular. Bir türlü şey demiyorlar. Eve götüremiyorlar. Götürdü, geri gene kaçırdı. Sürüyle beraber halde geldi. Gel canım benim. Gel. Hadi bakalım hadi. Haydi gel. Geriye dön. Evet hadi. Yürü. Ye, yürü. Yürü. Hadi. Hadi hadi hadi. Haydi hadi hadi. Gel gel gel, kaçmasın. Gel. Hop. Gel. Hay bulduramayacak bu evi galiba bugün. He? Bu evi bulduramayacak bugün galiba. Hoş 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 hoş. Ay. Çabuk eve.
Hadi.
Çabuk. Ay.
Hadi ya.
Hay sen bunu zor götüreceğim bugün.
Gitmeyin bakın terlemiş su gibi.
Eve kadar gitti mi?
Yok ya, eve kadar gitme. Hocanın evine kadar gitti döndü.
Hayda.
Okula doğru kaçtı.
He.
Orada döndü, tekrar bu tarafa geldi.
E nasıl yapacaksın şimdi bunu sen?
Ya kimse de gelmiyor. Dedi artık bu inek yabancıdır.
Sen bunu şeye saldın mı? Sürüye.
Size sordum.
He, sürü geldi.
O gitmiyor.
He. Hay Allah. Hop. Hadi bakalım. Ya aslında o evini arıyor. Ama bulduramıyor.
Evi bulamıyor.
Evi bulamıyor evet. Hay Allah. Ay. Hadi bakalım. Hoppa.
Çek. Ben giydim Beşiktaş formasını ona göre.
En büyük Fener. <laughs> En büyük Fener. <laughs>
Belli olacak bu akşam.
Bu akşam ne maçı var?
Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray.
En büyük gene Fener. Hadi bakalım. Haydi. En büyük Fener Kanarya. Hadi bakalım.
Bakın oynayacaklar ha.
<laughs> Kim oynarsa o kazanacak.
Hadi kim oynarsa o kadar.
Aynen öyle hadi.
Valla Beşiktaş bir gol atar da çok verir.
Hadi.
Bir gol.
<laughs> En büyük Fener. <laughs> En büyük Fener. <laughs> Ay. Ya yok mu başka yardımcı sana?
Allah razı olsun.
Bir tane daha yardımcı bul da onu da beraber götür. He? Yardımcı yok mu? He?
Bu köyde yardımcı hiç oluyor mu?
Olmaz mı? <laughs> Hay Allah, hadi ben geleyim.
Yok yok, sen yaşlısın, o kaçıyor.
Hadi ben geleyim.
Yok yok, gelme, zahmet etme.
Ya ben işte buradan döndüreceğim onu, gördüm işte. Koşarak çıktım sana döndüreyim diye. Hop. Hadi kızım Ayşe, Fatma. Hadi Ayşe.
Hadi sağ ol, Allah razı olsun.
Amin inşallah, amin amin dede. Senin ismin ne? Senin ismin ne?
Behçet.
Behçet. He tamam Behçet. Senin memleket nere? Agrilisin. He çok güzel. Tamam inşallah camide görüyorum ben seni. Hadi inşallah bu sefer buldurur be. Hadi. Hop hop hop. Ay yanlış yere girecek yani.
Baksana hemen durmuşlar.
Kaçırdık, yakalama uğraşıyoruz. <laughs> Evi bulduramıyor. Ay. Ha gayret. Evi bulduramıyor. <laughs> Yeniymiş bu. Onun için bulduramıyor. Ha yürü aşağı, aşağı kaçacak. Sen aşağı git, aşağı aşağı aşağı. Oraya girmez be, girer mi? Girecek mi? Aa. Hop. Hop hop hop. Çık dışarı. Hop. Aa. Dur dur, sen kaç oradan. Yavaş. Yavaş yavaş, hadi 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 hadi. Yeni almışlar bunu da, evi bulduramıyormuş. Yok öte. He, Ağrılılara. Hadi. Şşt. Hadi bakalım. Sen geç oraya. He. Hadi. Hadi bakalım yürü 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 yürü. Hadi Ayşe, hadi Fatma. Yürü. Şşt. Atmasın bir çitme bize. He? Atmasın bir çitme. Haydi yürü. Hadi yardıma bak, iki oldu geri geliyor. Şübe. Sen de ne arama geliyorsun. Mübarek. Hay alayım bir sopa elime ben de. Şimdi bakarsın bir şey rastlar. Köpek mepek ama. Buradan tutturabilir misin evi? Geleyim mi? He? Geleyim mi Celil dayı, Cemal dayı? Hay. Geleyim mi? Evet arkadaşlar. Bir türlü götüremedik eve. Hep uğraşıyoruz. Hadi bakalım. Beçet. Beçet miydi? Değil. Beçet değildi. Neydi? Hay. Haydi gayret. Ben de yardım ediyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sazlıdere köyünde evini bulduramıyor bu hayvancağız. Götürüyorum inşallah. Bu köpekler beni ısırmaz değil mi? Tamam. Sonra ben geri döneceğim bir de biliyorsun. Isıttırmayayım kendimi. Hay. Ha gayret. Yavaş yavaş. Daha çok gidecek mi? Senin ev solda galiba değil mi? Bayır yukarı. Hadi gayret yürü. Hadi mübarek hayvan. Haydi. Hadi bakalım. Hadi hadi.
Ay, bir de sopacağız alayım elime de. Bulunsun her ihtimale karşı. Ha bakalım. Haydi. İsmi var mı bunun? He? Bilmiyor mu? Hadi hadi hadi. Hop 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 hop. Ne var orada ya? Nereye gidiyor? He? Orada ne var? Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Haydi. Haydi. Yok be, bu yeni almış da evi bulduramıyor. Onun için geri geldi, iki oldu. Onu götürmeye uğraşıyoruz. Hadi bakalım. Haydi bakalım hocam.
Selamünaleyküm.
Çekimde mi yapıyor?
Çekim yapıyoruz tabii, ne yapalım. Kaçak yakaladık. <laughs> Haydi gayret.
Sınırı geçerken yakaladık da.
Vallahi kaçarken yakaladık. Hadi bismillah. Sen de buraya girmesin. Yürü sen oraya baba. He?
Yukarı kaçmasın da.
Behçet miydi senin adın? Behçet. Hop. Abi dur, kaçak. Yeni almış bunu, yeni almış bunu da evi bulduramıyor. Evine götürüyoruz.
Galiba hayırseven bu.
Tabii. Evine götürüyoruz.
He?
İki oldu, geri geliyor. Evet. Hadi bakalım gayret. Haydi. Sen şimdi o aşağıdan bir de aşağı kaçırmayalım onu. He?
Ben oradan aşağı inerim.
Sen şimdi oradan aşağı in. Ben de arkadan yavaş yavaş götüreyim. Hadi bakalım. Haydi bismillah. Hoppala. Haydi Ayşe. Ha gayret. Yürü bakalım. Yürü bakalım. Hadi yürü bakalım. Yürü bakalım. Hadi bakalım. Yürü yürü yürü. Hop hop hop. Hadi yürü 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 yürü. Dur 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 dur. Dur dur dur. Dur kaçıracağız, bir dakika dur. Dur kaçacak şimdi. Bir dakika dur be. Abi iki oldu, ta geldik nereye kadar bak. Hadi gayret.
Ben aşağı ineyim.
Sen şimdi in aşağı, in in, yürü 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 yürü. Yürü. Buradan bayır yukarı mı çıkaracağız? Tamam hadi yavaş yavaş. Hadi bakalım. Hadi kızım. Hadi bakalım. Hadi kızım benim. Hadi kızım. Hadi. Haydi. Hadi bakalım. Tamam, bu sürüyle gelmemiş miydi? Sürüyle beraber Behçet dayı. Sonra sen onu buradan mı gidecek? Doğru mu? Hadi gayret. Ha bakalım. Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi yavaş yavaş. Haydi yavaş yavaş. Oradan yukarıda kaçmasın. İnşallah. Amin. Hadi bakalım yavaş. Evet. Kaçak yakaladı, kaçak. Kaçmış. İki oldu kaçıyor. Haydi bismillah.
Bu sefer girerse sen onu bir iki gün daha mı salmasan ne yapsan he?
Ona iple bağlarım.
Bağla.
Otlattırırım.
Yarın sabah gene salacaksın mı şeye?
Otlatacağım ama.
Sürüye.
Gelmiyor baksana.
He. Bağla ver şey eline.
<laughs> İpi.
Caner'in eline bir ipi getirsin buraya kadar.
Tabii.
Olmaz mı?
Ya Caner de gelmedi ki. Sana hiç bana yardım etmedi ki.
Evet.
Deme yabancı hayvan bu.
Evet. Sen söylemedin mi ona bu yabancı diye?
Bilir, o da bilir.
He. He. Hadi bakalım. Ay. Kaçak yakaladık. Ay. Hadi kızım bakalım.
Hadi hadi kızım.
Hadi kızcağızım benim.
Hadi hadi hadi.
Hadi. Hadi. Hay maşallah. Kaç paraya aldın bunu?
Vallahi bilmiyorum, çocuk aldım tamam.
Nereden almış?
Bir köyde almış, hangi köyde bilmiyorum.
Kaç tane var sizde şimdi?
Bir tane bu tek.
Ha.
Bir tane bize yetiyor.
Yetiyor size. Kaç gün oldu alalı?
Ya bir hafta yok ya.
He.
Yeni geldi tabii, gebe doğurmamış.
He. Onun için bulduramıyor yolu.
Tabii. Yeni geldi.
Evet. Hay Allah. Ya Behçet dayı. Benim kayınpederin ismi de Behçet. Daha yukarı mı gidecek?
He.
Tamam, burası avukatın yeri.
Bak bak ya.
Hadi bakalım. Hadi götürelim bakalım hadi. Kaçırmayalım. Hay. Hay evet. Burası avukatın yeri. Değil mi?
Vallahi terledim ya.
Evet. He be Behçet dayı.
Oh.
Ağrılı Behçet dayı. Hay. Sen bana dua edeceksin. Başka çare yok. Başka bir şey istemiyorsun.
Vallahi sana dua ettim.
Allah razı olsun.
Bak senden Allah razı olsun.
Hay.
Olmasa gelmez.
Hay.
Baksana bizim millet kapıda duruyorlar, bekliyor, seyrediyor.
Evet.